Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar, on bir on yedi Ağustos haftasını konuşuyoruz. Bu haftanın üç önemli gezegen etkileşimi var arkadaşlar. Ee, tabii ki çokça şanslı bir haftadan geçtiğimizi unutmamak gerekiyor. Sizin gibi bir su grubu elementinde çok güzel etkileşimler olacak ama önce bir Mars'tan başlamak istiyorum. Öncelikle Mars Terazi burcuna geçiş yaptı biliyorsunuz. Plüto, Uranüs, Neptün gibi, Satürn gibi gezegenlerle büyük bir uçurtma kalıbı oluşturacak. Tabii ki Mars sizin yönetici gezegeniniz. on ikinci evde kalması biraz kadersel olarak bir şeylerle mücadele edeceğiniz anlamına geliyor. E, hayatınızı kökten değiştirecek bir konuyu temsil ediyor. Belki miras konusu, aile büyükleri, aile konuları, yatırım planları, iş değişikliği gibi e, uzun zamandır tıkalı olan bir konunun artık bu dönemde çözümü e, çözümü için adım atmak zorunda kalacaksınız kadersel olarak gelen etkiler sebebiyle. Tabii ki Plüto dördüncü evinizden geçtiği için hayatınızda köklü bir değişim getirecek. Çünkü Plüto'ya çok e, büyük bir üç, üçgen açısı var o, e, bu Mars'ın. Hatta yaşadığınız ülkeyi bile değiştirme ihtimaliniz olabilir arkadaşlar. Yaşadığınız evi komple değiştirme ihtimaliniz olabilir. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi konuları da yine devreye sokabilir. Haftanın ikinci ve en güzel olaylarından birinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Venüs Yengeç Burcu'nda seyahatine devam ederken Jüpiter ile kavuşumda olacak. Bu kavuşum on üç, on dört, on beş derecelerde gerçekleşecek. Tabii ki yükselen burcunuz bu derecelerde ise ya da kişisel gezegenlerinizden herhangi biri Akrep'te, Yengeç'te veya Balık'ta ise e, direkt doğrudan etki alacaksınız. Özellikle bu derecelerde olanlar direkt kendisinde bir bizzat hissedecek bu enerjiyi diyebilirim. E, Üniversite, akademisyenlik, e, sosyal medya, yurt dışı alanları gibi konuları temsil ediyor tabii ki Yengeç Burcu sizler için. E, uzak seyahatler, uzak akrabalar, e, bu konuları da içinde barındırıyor olacak. Mesela sosyal medyada ünlenmek, sosyal medyada yapacağınız girişimlerde başarılı sonuçlar elde etmek söz konusu olabilir. Uzun bir seyahate çıkma ihtimaliniz var. Bu biraz da iş odaklı da olabilir ya da kökten değiştireceğiniz bir fırsatı bu seyahat esnasındayken de yakalıyor veya öngörüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunların yanı sıra yurt dışına taşınmak gibi bir planınız varsa, belki vize başvurusunda bulunduysanız bunların sonuçlarının gelmesi e, söz konusu olabilir. Yine e, E-ticaretle uğraşıyorsanız bu konuların da yine devrede olduğunu ve buralardan da çok büyük şanslar elde edeceğinizi unutmamak gerekir. Hafta sonuna doğru e, tabii ki bu konuların daha da derinleştiğini görüyoruz. Çünkü Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle yaptığı çok güzel bir açı var. Yine dokuzuncu evinizden atacak bu e, açıyı. Sosyal medya üzerinden e, çok büyük fırsatlar yakalayabilir. Yine biraz önce bahsettiğim konularda güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Kaderin de sizi desteklediğini bir kez daha hissediyor olacaksınız. Hem Kuzey Ay düğümüne attığı açı hem de sizin kendi e, ana e, burcunuza veya e, yükselen burcunuza attığı açı harika sonuçlar doğurabilir bu hafta sizler için arkadaşlar. Gelelim haftanın üçüncü güzel konusuna. Merkür Retrosu da bitiyor olacak artık. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda gerilemişti. Bazı yanlış anlaşılmalar, sözleşmeler, imzalarda biraz gecikmeler, e, iletişim problemleri yaşanmış olabilir. E, başlatmak istediğiniz projelerde terslikler çıkmış olabilir. Bu artık son buluyor, her şey düzene giriyor. Belki e, yarım kalan işleri artık son kez telafi ede- ederek tamamlayabilirsiniz. Bu süreçte attığınız adımlar başarıya da ulaşacaktır. Bunun da bir altını çizmek isterim arkadaşlar. Haftanın enerjileri bu şekilde. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız ve kanalıma kanalıma abone olursanız şimdiden hepinize elinize emeğinize sağlık diyorum arkadaşlar. Bir sonraki haftada görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.